Kurt geliyor, kurt geliyor. Au! Emre Yücelen'in Totu Gecesi'nde ne iş var abi? Herkes Emre Yücelen diyor.
Emre Yücelen bir şarkını yorumladı.
Ne zaman?
Aa, dün.
Bakayım dur ne zaman. Dün herhalde, dünkü yayınında.
Dün müydü? Dün de aynen dündü.
Abi kötü söyledim. Onlara yorumladıysa çok kötü oldu ya.
Vibratolar şahane.
Emre elli T L gelmiş. Abi Samet abiyle kanun zamanı gelmedi mi ya artık demiş. Geldi vallahi. Mahsun Tene gelmiş. Hadi abi Range Crack YouTube'dan izliyorum terapi gibi demiş.
Ya ama abi öyle bir şarkı olmuş ki çok en eskisini seçmiş.
Niye acaba onu en eskisini seçtirttin Hasan?
Se- kendi seçmemiş, atmışlardır.
Nereden attın mı? Link mi attın bana şu anda?
Evet, yukarılarda. Bir daha atayım.
<clears throat>
Yapayım mı? Hadi onunla bitireyim bugün. iki bin on dört abi kayıt, iki bin on dört. Bugün niye bu kadar eski parçalar atıyorsunuz bana?
Abi geçmedi çünkü hala. Aga be şurası.
Kayıt çok kötü.
<laughs> Niye kusacakmış gibi bakıyor ya?
<laughs> Şarkıdan çok iğrenmiş abi ya. Keşke. Şey diyormuş değil mi?
Kayıt, o kayıt kalitesinden ya.
Kayıt çok kötü, ses de bok gibi, şarkı da olmamış. Ha bunu niye attınız ki falan dese kopar.
Vibratonuzu sikeyim.
<laughs> Oğlum salak salak konuşma.
Pis söylüyorlarmış ya. Sürekli. <laughs> Ama zaten buraya taktıkları sigaradan <laughs> durum ortada zaten yani.
O sigara unutuldu biliyor musun?
Nakaratı çok güzelmiş parçanın aslında. Yani çok iyi söylemiyorlar burada ama. Yani. Nakarat çok hoş ama.
<laughs>
O, o, o not mu ya kimse? <laughs> Harbiden oymuş. Kimse.
Kimse.
Yani okumasında o yukarı seslerde o şey istiyor. Destek ve güç istiyor. Onu kullanmıyor hiç. Hep onları kaçtığı için onlardan tam oturmuyor.
Olmamış. <laughs> Olmamış ananızı sikeyim diyormuş ya böyle. Oy.
Güzelmiş, tatlı.
Teşekkür ederim abi, eyvallah.
Şu girişlerde özellikle belli ediyor o şeyleri. Biten. Bu pesten miydi ya? Bir bilsen ne kadar pesmiş. Gözlerimi, gözlerimi. Hani birazcık böyle ateşlenmesi gerekiyor Tiznet notlar için ama bayağı eski bir kayıt çocuklar. iki bin on dört yani. <laughs> O dönem daha hani işin başında olduğu için süreçler e, değişir zamanla. Gelişir yani. Ama kendini asmış. Birine benzemiyor bak tarzı. Evet, bu kadar.
Eyvallah. Önemliydi bu yorum. Çok teşekkür ederim abi.
Yeah! Final. It's the final countdown.
Güzel, pesler iyi.
Güzel yayındı.
<laughs>
Yeter.
Pesten ne demek ya abi?
Yani.
Vallahi teşekkür ederiz Emre abi. Güzel, kendime hassa okey zaten o önemli olan benim için o. Ama bir de iki bin on dört kaydı biraz daha böyle ürkek ve ötlek bir kayıttı. Ve e, zaten kendi şarkım olmasından kaynaklı çekimserlikle okuduğumdu. Okuduğum haliydi. Falan filan. Gerçi hala o çekimserliği çok aşam, aşmış değilim. E, ama kendi şarkılarımı söylemeyi seviyorum. Çünkü kafama göre söyleyebiliyorum. Evde kendi kendime kafama göre de söylüyorum. Birçok şeklinde denedim. Dediği doğru. Ses orada çok böyle pısırık çıkmış yani, anladım. Öyle demek istememiş. Sağ olsun o şekilde <laughs> yorumlamamış ama normali o orada çok pısırık yani. Yani pısırık bir ses ee, var orada ve kayıt falan da tabii şey kötü. Ama şu anda ciddi tam konsantre olup bütün gün sesimi açarak çalışarak e, bir şarkının kaydına girsem çok çok daha iyisini okurum yani şu anda. Ee, öyle.
Şu Google'yla bizi dinlettiğin çok iyiydi mesela abi.
O da o da kötü. O da kötü. O da çok eski.
O nasıl kötü ya?
O da çok eski bir kayıt oğlum. O da iki bin on dört on beştir yani. Yeni değil ki o da.
Ona ekstra falan bir şeyler yapmışsın ya. Baya güzel duruyordu.
O şey elektro gitarla söylediğim için öyle gelmiştir.
Hmm.
Orada wah pedalıyla falan akorları basıyordum. O hali de olabilir, bu hali de olabilir. Ama o hali benim sesime daha yakın bir hali akustik halindense. Normalde o halinde daha rahat söylüyorum. Yok ki şu anda kayıt yok, kayıt. Kayıt yok işte, öyle bir sıkıntı var. Kayıt olsa hemen açayım da kayıt yok. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.